Evet değerli dostlar, Burdur Yeşilbaşköy'deyiz. Bugün Temmuz 14, neredeyse yazı bitirdik. Burada bugün çok güzel bir hadise oluyor. Diyeceksiniz ki neler oluyor? Bu görmüş olduğunuz siyah altın, Sweetheart değil mi Halil abi?
Sweetheart.
Nedir bu kiraz? Temmuz bitti, kış geliyor neredeyse. Burada neler oluyor Halil abi, anlatır mısınız?
Bunun özelliği bu. Ben bunu 2014'te diktim. 8 yaşında. Çok güzel bir kiraz. Verimi çok güzel. 8 yaşında olmasına rağmen bugün 50 ton civarında kirazım var.
Bir Sweetheart değil mi?
Sweetheart.
Sweetheart İngilizce, Türkçe karşılığı tatlı kalp demek. Yani şekli sanırım bir melezlemeyle üretilmiş bir kiraz. Ziraat 900 Napolyon değil, kalbe benzediği için Sweetheart, tatlı kalp demişler ve birçok faydası var. Şimdi bulunduğumuz yer Karadeniz'deki fındık tarlaları gibi. Yani biz oturmaya zor yer bulduk. Buranın yetişmesi için şu an 14 Temmuz'dayız ve 50 ton kirazdan bahsediyoruz. Ve 700 hanenin yaşadığı bir beldede farklı bir iş yaptığı için bugün Halil Özer'in yanındayız. 50 ton rekolteden bahsediliyor.
30 liraya verdim. 50 ton civarında kirazım var. 30 liraya verdim. 50 ton civarında kirazım var.
Yani bunun Türkçesi şu. Ben bir matematikçi olarak bir izahatı yapayım. 50 ton kiraz rekolte. Şu an 25 kişi, şu an 25 kişi yaklaşık kaç gün toplayacak?
15 gün.
25 kişi şu an görüyorsunuz hasat devam ediyor. 25 kişi yaklaşık 15 gün burada kiraz hasadı yapacak. Yani Temmuz sonunu bulacak anladığım kadarıyla. Ve az önce tüccarlarla görüştüm ben. 50 ton. Burada yaklaşık 350'ye yakın ağaçtan 50 ton rekolte söylediler alıcılar. İzmir'den gelmiş, tanıştık onlarla da. Kuzey Irak, Erbil tarafına gidiyormuş ihraç olarak. Yani şunu anlatmak istiyorum. 30 liradan seçme de yok direkt galiba.
Yok, seçme yok. Ağaçtan indiği gibi çürüğü benim, gerisi tüccarın.
Yani şu anlamı şu. Seçilir eğer kalibresi yüksek olursa 45-50'den gidecek ama buradaki toplayan 25 işçi tamamı, yani kasaya ne düşerse hepsini alıp gidiyor adam. Seçme yok, işlemesini yapıp kuzeye şunu hesap yapacak. 50 ton çarpı 30 1500 yapar. Yani bunun anlamı şu. Eski parayla 1 trilyon 500 milyardan bahsediyoruz. Yeni parayla 1 milyon, 1,5 milyon. 1,5 milyon. Eğer şunda bir memur 15 bin lira alan, yeni zamlarla 15 bin lira alan bir memur veya 10 lira diyelim. Yıllık 120, yani yaklaşık 15 yılda bir memurun alacağı parayı 15 günde Halil Özer alacak. Bunu nasıl başardınız?
Valla biz bunu eşimle birlikte mücadele ettik, diktik, yetiştirdik, başardık.
Yani bu çok hassas bir şey. Çocuk besler gibi bildiğim kadarıyla. Yani sadece dikip gitmekle olmuyor. Ben de bu beldenin son belediye başkanıyım ve karşı tarafta bizim de yerimiz var. Bizim orada çalı var. Halil Özer'in orada şu an altın var tabiri caizse ya. Yani ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Burada insan yürümeyen taş olan bir yerdi. Ta bahseder misiniz? Ta sıfırdan başladı. Şunu da anlatmak istiyorum. Yani bu 700 tane hanenin olduğu bir yerde yaklaşık işte 2000'e yakın nüfusumuz var. Bu işi neden Halil Özer yapıyor? Başka çiftçi yok mu burada? Yani buranın en akıllısı sen misin Halil Özer?
Valla o nasip midir, şanstır bilmiyorum. Aslında bana deli derler ama
Çok akıllıya da deli diyorlar ama.
parayı buldun mu herkese akıllı derler. Parayı bulana zaten bu çocuk akıllıdır derler. Ama parayı bulamazsan herkes delidir.
Yani herkes bu işi yapması için, yani sen şu anda taşın içinden ekmek çıkardın. Bunun gelişimini anlatabilir misiniz? Yani burası nasıl 1,5 milyon, yani eski parayla değerli seyirciler, eski parayla 1 trilyon 500 milyardan bahsediyor. Yeni para 1,5 milyondan bahsediyorsunuz. Hadi bunun 500'ünü attığınızı düşünün, gene 1 milyon, yani masrafla çıkartırsanız burası nasıl bu hale geldi?
Ya burayı ben aldım 2000 yılında dozerle düzlettim. 2014'te bu kirazı diktim. Allah verdi, çalıştık. Tabii ki bunu ben yapmadım. Yani eşimle birlikte beraber yaptık. İşte bugünlere geldik. Allah da verdi.
Yani çalışana Allah yardım ediyor. Bunun dinle, diyanetle alakası yok. Japonlar çok dindar oldukları için başarılı olmuyor. Çalıştıkları için diyor.
Tabii tabii.
Cenab-ı Allah çalışana veririm diyor. Yani bunun
Çalışmazsan burada 24 saat namaz kıl. Yani çalışmaktan sonra tamam ibadet gerekli ama yani çalışmaktan sonra ne Allah? Yani
az önce alıcılarla da görüştük. İzmir firması galiba. Buradan işte işleme, akşam işlemesi yapılıyor bunun. Bilmeyenler için söyleyelim. Bu kiraz buradan gittikten sonra soğuk hava tesislerinde suda kalibre kalibre ayrılıp şoklanıp bu kiraz mesela Kuzey Irak, Irak tarafına gidecekmiş. Şimdi bu işi yapmak isteyenler ne yapmalılar yani?
ne yapmalılar? Arazisini düzenleyip ya, kirazı dikecek. Yani bunun yapılmayacak bir şeyi de yok.
İyi de az önce bahsettim. Burada 700 tane hane var, 700 tane çiftçi var. Biz geçimini çiftçilikte sağlayan bir insanız ve sadece Halil Özer'in yapması tabii her türlü insanın çeken çekemeyen olur. Olur tabii, yani sen 1,5, yani şu an 50 tondan 30'a çarparsan bunu matematik bile esasında zorluyor yani.
Evet. Valla bizim köyde akıllı çok ama iş yapmaya gelse kimse yok. Ama akıla geldim, herkes akıllı bizim köyde. Onun için benim kimseyle işim yok, ben işime bakarım, işimi de yapıyorum.
Yani şunu ben söylemek istiyorum. Halil Özer burada örnek bir çiftçi davranışı gösterdi. Burayı ıslah ederek, dedim ya, yani Karadeniz'deki fındık tarlaları gibi ıslah ederek şu anda yani istihdam da sağlıyorsunuz. Yani burada yevmiyeli çalışan insanlar var. Az önce gördüm 25'in üzerinde insan çalışıyor burada.
25-30 kişi civarında çalışıyor. Yevmiyemiz 150 lira.
Yani zor da değil. Bakın bu melez kiraz olduğu için yani başına çıkmaya fazla gerek yok bildiğim kadarıyla.
Yok, %80'ini dibinden alabiliyoruz.
Peki ben bu röportaj için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Halil Özer burada çok güzel bir davranış sergiledi. Bu tarıma yaptığı katkıdan dolayı bu yaz sıcağında gerçekten şu an hava 35-40 derece var. Yani neredeyse yaz bitmek üzere, kurban bitti. Çoğu Türkiye'mizin her tarafında yetişmiyor biliyorsunuz bir kiraz. Bizden sonra bir Sultan Dağı var, bir de galiba Tekir Yaylası var. Konya Hadim var. Yani bu mevsimde bugün de bu kirazı yetiştirebilmek ve biliyorsunuz yani ölmeden önce yapılacak 100 şeyden bir tanesi de kiraz bahçesine gelip kiraz yemek ve kiraz toplamak. Değerli seyirciler, burası Burdur Yeşilbaşköy. Çok güzel bir beldemiz var. Bu beldede de örnek tarım yapan insanları gerçekten canı gönülden tebrik ediyoruz. Seracılık da beldemizde gelişti. Fasulye üretimi arttı. Yani beldemizin geçim kaynağı çiftçilik ve hayvancılık yani. Son olarak bir şey söylemek ister misiniz Halil Özer?
Valla buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bizi mutlu ettiniz. Allah razı olsun.
Bizim bu videolarımızı YouTube kanalımızdan, Instagram'dan, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Herkese hayırlı günler ve buradaki Halil Özer ve ailesine bol kazançlar dilerim.